Balıkesir'in Edremit ilçesinde kaçak silah imalatı yapıldığı belirlenen adrese jandarma tarafından gerçekleştirilen baskında bir kişi gözaltına alındı. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı ve Edremit İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Avcılar Jandarma Karakol Komutanlığı unsurlarınca yapılan çalışmalarda, Kırsal Avcılar Mahallesi'nde şüpheli E B'nin ruhsatsız silah imal ederek sattığı bilgisine ulaşıldı. Şüpheli E B'nin evine adli makamlardan alınan arama kararı gereğince jandarma ekiplerince şafak operasyonu düzenlendi. Yapılan aramalarda altı tabanca, bu silahlara ait yüz mermi ve on beş şarjör, tabanca yapımında kullanıldığı değerlendirilen bir mekanizma, taşlama aleti, bir mengene ile on beş muhtelif silah parçası ele geçirildi. Şüpheli E B gözaltına alınırken bulunan malzemelere de el konuldu. E B'nin savcılıktaki işlemleri sürüyor.